D V D oyundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden Darkness'tayız.
Hey, Jackie, wake up.
He don't look so good.
Ee, evet, aslında oyun bitti.
Jeez, maybe it was something he ate.
Ama oyunun iki tane finali var.
Hey, Jackie, you eat something bad?
Biz sadece bir tanesini oynadık.
I ate a clown one time.
Sağ olsun Alperen adlı kardeşimiz yazmasa belki de bu partı çekmeyecektim.
He tasted funny.
Ee, neden derseniz çünkü unuttum ben. Yani hiç aklıma bile gelmedi, ee, diğer seçenekte ne oldu.
No. No, God damn it! This isn't right!
Ben hani her olayın bir dayı bir sus bir dakika.
The siphon killed me! I should be in hell!
Ee, her olayın birbirine bağlanacağını düşündüm ama biliyorsunuz ki oyunun bir finali daha var. Ee, en son hani şuradan çıktığımız anda zaten olay başlıyordu. Buraları daha önce oynadık hatırlarsanız.
Jackie, Jackie, you okay? Holy shit. Doctor James!
Fuck you! You're not real. None of this is real. It's just a fucking distraction. Something to keep me from the darkness. I need to get out of here.
Doctor James, it's Jackie.
Evet, buradan çıkmaya çalışıyorduk.
I need to get the hell!
Come on, Jackie.
Valla ben oyunu bile silmiştim <laughs> yani açıkçası.
It's gonna be okay.
Çünkü e, o sahneden
Doctor James!
Everything's okay, Jackie.
sonra hani birazcık araştırma da yaptım.
No one's going to hurt you.
Baktım ki şeymiş.
Hold him, please, Edward.
Hani herkes bizim oynadığımız
Sure thing, Doctor James.
You're not real.
finale gerçek final diyormuş zaten.
None of this is real. It's all just one of its tricks, but I'm not buying it.
Ya buraları görmüştük la.
You got that?
Geçelim.
Tell you.
Come on, Jackie.
Buraları geçelim.
It's gonna be okay.
Ee, ama bu son birazcık açık söylemem gerekirse kısa. Hani kısa olduğu için de gösterirken birazcık ee, konuşmak istiyorum sizlerle. Darkness hakkında konuşmak istiyorum. Üçüncü oyun hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bir şeyler buldum. Hani yeni yeni bilgiler buldum. Ee, ilk başta şundan bahsedelim. Darkness aslında bir çizgi roman. Hani bak şurada gördüğünüz gibi doksan altıda çıkmış bir çizgi roman. Ee, yani evren çok geniş o bakımdan. İki oyunluk bir seri olamaz. Daha da fazla olabilirmiş. Bunun birçok sebebi var. Oyunun devam etmemesinin ee, başlıca birçok sebebi var. Ama oyunun bir çizgi roman olduğunu bilin. Hatta şöyle söyleyeyim, çizgi roman evreninde Batman'le bir e, çizgi romanları da var. Şaka değil, hakikaten Batman'le bir evrende karşı karşıya geliyorlar. Şimdi diyeceksiniz ne alaka? Valla ben bile gördüm, okumak istedim, merak ettim. Hatta bak şuradaki e, çizgi romanlarda aslında gerçek. Aynen de burada. Karakterimiz ilk olarak Witchblade adlı bir çizgi romanda ortaya çıkıyor. Daha sonrasında yıllarca devam ediyor işte. Halen daha galiba var. Türkiye'de nasıl buluruz çizgi romanı pek emin değilim. Belki birkaç alışveriş sitesinde bulabiliriz. Ee, onun dışında dışarıdan getirme şansınız da var. Çizgi romanları seviyorsanız. Merhabalar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi ee,
What's wrong? Is he dying?
We have ways of making him talk.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında iki bin yedi yılında ilk oyun çıkıyor.
Take him away and have him executed.
Ortalama bir kitleyle gidiyor. iki bin on ikide bu oyun çıkıyor. Yani ikinci oyun çıkıyor. Gene ortalama. Yani oyun bir türlü aslında çizgi romanda yakaladığı başarıyı yakalayamıyor. E, durum böyle olunca da e, üçüncü oyun aslında yapım aşamasındayken iptal ediliyor. Yani anlayacağınız Darkness üç yapılıyormuş normalde. Tabi bunu sadece hani oyunun yapısına falan bağlayamayız. Oyunun satış rakamlarına bağlamak daha doğru. Şöyle yavaştan ilerleyeyim ben. Merhaba merhaba. Satış rakamlarında şöyle bir tutarsızlık var. Oyun sadece işte beş yüz kırk bin mi? Öyle bir şey satıyor. Aslında fena değil o zamanki dönemlere göre ama şöyle bir durum var. O dönem bir Borderlands iki çıkıyor. Ee, Borderlands iki de karşılaştırıyorlar. Borderlands iki tam beş milyon üzerine satıyor. E, durum böyle olunca da Darkness'ın üçüncü fikri birazcık soğuk kalıyor. Bir devam edelim.
Is everything okay here?
Biz konuşmuştuk sizle daha önce.
No. No fucking way.
Sakin.
Doctor, I'm afraid...
Sakin.
You're not a doctor.
It's okay, Jackie. You've had an episode.
Bullshit. I just watched you.
Ya, olay tamamen bunlarla alakalı.
Jackie, listen to me. It's important.
No.
Good. I think the sedative's having an effect, okay?
Yani Darkness üçün çıkamasının sebebi, iki bin on ikiden sonra çıkamasının sebebi bu.
Let's take Jackie to see Jenny, please.
Yani birazcık Borderlands önünü tıkamış diyebiliriz ikinci oyuna. Ama tabii satış rakamları birazcık önemli. Ee, sayılar konusunda hani beş milyon satış rakamı nere? beş yüz kırk bin mi? dört yüz kırk bin mi satış rakamı nere? Yani adamlar da o yüzden devamını devam ettirmemişler. Ama şöyle bir şey düşünmek lazım. Ee, o zamanki dönemle şimdiki dönem arasında bence farklar çok büyük. Yani iki bin on iki yılında ee, şöyle diyeyim. Hani dijital ortamdaki oyun sayısıyla şimdiki dijital ortamdaki oyun sayısı çok farklı. Birçok platform gel platform geldi. İşte Steam zaten o zamanlarda yavaş yavaş ortaya tam öyle yükselmeye başlamıştı. İşte birçok geldi, Epic Games geldi falan filan. Bence üçüncü oyunu bir düşünmeleri lazım. Çünkü yeni dönemde daha farklı bir reaksiyon olabilir. Bir de ikinci oyun gördüğüm kadarıyla çok tutmuş. Ya sonrasında ama çok garip. iki bin on ikide tutmuyor. Hani ortalama gidiyor. Sonrasında çok büyük kitle tarafından çok seviliyor oyun. Ama şunu da unutmamak lazım.
Johnny, you gotta help me.
Jackie, none of this is real.
Zaten sonu burası oyunun değil mi?
I know that.
Şunu da unutmamak lazım. Ee, ilk oyunu sadece P S üçte var. Xbox'ta var bir de galiba. Yani P C'ye, P C'ye çıkmamış. P C değil. <laughs> P C'ye çıkmamış. Ee, yani bilgisayara çıkmamış.
Bilgisayara çıkmamak bence eksi. Neden derseniz her oyunun bence bilgisayara çıkması gerekiyor. Ama en baştan çıkarılması gerekiyor. Yani mesela Darkness'ın ilk oyununu da bilgisayara çıkardıktan sonra ikinci oyunu çıkarmak gerekiyor ki hani böyle bir kitle otursun yerine. Mesela bu hatayı birçok oyunda şu anda yine yapıyorlar. Tabi oyunlar tutar gider, hoş, güzel ama ee, bence hikayeyi bilmeden oynamak bilgisayar oyuncusu için güzel gelmeyebilir. İşte Uncharted'ı çıkaracaklarmış. God of War çıktı bildiğim kadarıyla. Aga çıktı da God of War bir, iki, üç var. Arada bir şeyler var. Ascension var falan filan. Do- birkaç tane oyun var. Onları çıkarın bilgisayara. Daha sonrasında son oyunu çıkarın mesela, değil mi? Hikayeyi insanlar anlasın. E, Uncharted da aynı seviyede. Uncharted'ın son oyunu çıkacakmış. Tamam da Uncharted'ın ana konusu bir, iki, üç zaten. Özellikle ikinci oyunu monte etmek bilgisayara zor olmasa gerek. Bence yapılması gerekiyordu. Ama yapmıyorlar. Şöyle devam edelim.
This way, monkey! The only way out is up!
Jackie, get back here!
Hey, Jackie! This way!
Damn it, Jackie! Stop him! Don't let him get out!
Wait, no! Don't go up there, please! You'll just get...
Sen yukarı çıkamazdın değil mi? Bak burayı hatırladım yine.
I had a good run. Knew the risks. Made my choice. Oh, I'm gone for good this time.
Burayı geçebiliyor muyuz? Zaten görmüştük.
Good luck, monkey. Uh, try not to fuck it up, eh?
Yani olaylar tamamen bunlarla alakalı.
Damn it, Jackie!
Evet, aha da buraya kadar gelmiştik değil mi?
Okay, Jackie. Let's just stay calm. Doctor Vic is trying to help you.
Jackie? Jackie, oh God, please come away from there. You're going to get hurt.
You... You're not Jenny!
Jackie! This isn't a game. If you die here, you are really dead. It's over.
No, you're wrong. I die here, I go to hell.
Jackie, you're trapped in a delusional cycle, and we're trying to...
Burayı geçebiliyor muyuz? Zaten buraları dinlemiştik, evet. Evet, aha da burada. Biz e, burada kalmayı reddetmiştik geçen partta. Şimdi Jenny ile kalalım. Bakalım neler olacak.
Ha, beklediğimden de kısa sürdü lan. Bu kadar mıymış? E, biraz e, sanki bizim yedinci partta oynadığımız final daha doğru gibi geldi değil mi? Yani bu biraz saçma oldu final sanki. Zaten vaktimiz bol. Final bayağı kısa oldu. Birkaç dakikadır video çektik ki. E, biraz uzatalım o zaman. Bir şeyler konuşalım. E, valla dediğim gibi final biraz saçma oldu. Neden derseniz e, Jenny zaten hani bizim sevgilimiz değildi ki, sonunda niye dans ettik? Hani hastanedeki versiyonunda sevgilimiz değil ki. Doktor. Hani bize diyorlar ki sen kafayı yemişsin falan filan. E, bu final biraz bence olmamış. Diğer final daha doğru gibi. Gerçek final o gibi zaten. Neyse biz e, Borderlands'ta iki dedik, o dedik, bu dedik. Ama şöyle bir durum var. Yani çizgi roman evrenine ait bir oyunun ben devam etmesi gerektiğini düşünüyorum şahsen. Yani çünkü çizgi romanlar e, gerek filmlere gerek oyunlara bence çok güzel yön verebilecek e, yazılar. Çizgi romanları okumanız gerekiyor. Yani ben böyle bir gezdim böyle çizgi romanlarını. Bayağı da böyle geniş kapsamlı. E, dedim ki ulan olaydı da alaydık, okuyaydık falan filan. İşte başka neden bahsedebiliriz? Şöyle ben bir arada bu arada oyunu bitirdikten sonra böyle bir bölüm açılıyor biliyorsunuz. Her oyunda var artık. Buradan da hani başlaya başlaya oynaya oynaya gidebiliriz. Zaten tüm bölümler açık artık. Ee, mesela tamamen sallıyorum. Neresi olsun? Hmm, aslında hepsini de baya baya yazmışlar. En baştan başlamak daha mantıklı buradan değil mi? En baştan başlarsak en azından Mesela şu bölümü oynayalım. En zor modu açalım bakalım. Ne yapak aga, oyun bitti yani, videoda hemen bitirmek olmaz.
See, as long as the bloodline continues, the darkness will always have a new host.
Beni biliyorsunuz öyle fazla şey yapmam yani, hemen bitirmem.
Found
Make it stop, Jackie.
Jackie, Jesus. I can't believe it. You're back.
Merak ettim, en zor modda ne kalıyor?
You said the darkness won't let you die, but I, <laughs> I never believed you.
Lan gele gele de burası mı geldi?
Took it four days to repair you after you got shot in the face.
Neyse, mekanda dolaşırken konuşuruz yani, en azından daha mantıklı oldu.
You go about your day. I'll find out what I can.
Hani dediğim gibi Darkness üçün devam etmesi şu an için yaptığım, benim de baktığım bilgilere göre zor gözüküyor.
I'll be right here.
Ha, tabii bu bilgilerin çoğu iki bin on iki on beş yıllar arasında yenilenmiş bilgiler. Hani şimdiki dönem itibariyle yeniden çıkar mı? Çıkar. Ama ee, hani yeni çıkacak oyunun satış rakamları da yine aynı seviyede olursa dördüncü veya devam oyununu göremeyiz. Bir de şöyle bir şey var. Oyun hakkında bilgi vereceğim. Oyun aslında ikinci oyunun bir D L C'si ek paketi çıkacakmış döneminde. Onu da bilin. O da iptal edilmiş. Yani hep böyle bir iptal sürecinden geçmiş. Biraz şanssız bir dönem geçirmiş. Onu geçtim, bir de şöyle bir şey daha var. Oyunun bir de dizisi yapılmış. iki bin on dokuzda çıkacakmış. Ee, tahmin edin ne olmuş? O da iptal edilmiş. Yani nasıl bir şanssızlık diyeyim, bu nasıl bir şeydir? Yani oyun bir türlü, hani bu isim, ee, bu oyun bir türlü hani bu şanssızlıktan kurtulamamış. Aslında kurtulsa gayet de bence çok güzel bir oyun serisiymiş. İlk oyunu ben oynadım. İkinci oyunu da oynadım. İkinci oyun biraz daha bence
Think.
iyi. Yani ilk oyun da iyi.
Think, think, think.
İlk oyun çok farklı bu arada ikinci oyundan.
God damn it, I can't think straight.
Ama ikinci oyunun böyle yapısı, hani çizimler falan tam böyle bir çizgi roman içinde dolaşıyormuş gibi hissediyoruz ya. O güzel olmuş. Ee, alternatif son biraz daha genişletilebilirdi bence. İki alternatif son sanki bir tane zaten gerek, bir tanesi doğruymuş. Diğeri biraz daha tuhaf oldu açıkçası. Ben demin oynadığım alternatif sondan açıkçası pek beğenmedim. Hani konuyla uyumsuz gitti çünkü. Vallahi onun dışında ne diyebiliriz? Elimden geldiğince uzatmaya <laughs> çalıştım. Güzel bir parti olmasını istedim. Çünkü izliyorsunuz yani. Ee, söyleyelim. Dark üç hakkında her şeyi söyledim. Üçüncü oyun çıkar mı dersiniz? Vallahi her şey olabilir. Hiç belli olmaz. Ben çıkacağını düşünüyorum. Çünkü oyun dünyası bir ee, ne dediğim, şu anda her şeyin böyle bir yenilenmiş versiyonu yapılıyor farkındaysanız.
I mean, it's, it's white, but you don't even know if it's white because you can't even see the inside.
İşte geçen günlerde çıktı haberlerde.
So, I mean, it, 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 it color is, color is intangible, so you don't even have to know what the color is.
Yok Max Payne'in de yenisi yapılıyormuş. G T A'nın yeniden tekrar yapıldı.
You just know that it, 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 there's air inside.
Hani böyle sanki oyun bulamıyorlar da grafikleri yenileyip yenileyip önümüze sunuyorlar gibi bir durum var şu dönemlerde.
There's air inside, but what else is inside? What is the air touch? Nobody knows what the air touches, but when you hit it, you feel something, and nobody knows what you feel.
Kötü değil.
I know what you feel, but I'm not gonna tell you.
Yani ben eski oyunları tekrardan grafikleri yenilenmiş versiyonu oynamak isterim, severim. Ama Darkness üç fikri şu anda benim için uzak değil ama yapımcılara göre biraz uzak. Ee, onu söyleyeyim.
Ben her şey olabilir diyorum ama çıkmama olasılığı daha yüksek gibi gözüküyor. Ee, diyeceklerim bu kadar. Umarım güzel bir parti olmuştur. Vallahi sonu ben bu kadar kısa beklemiyordum. Dedim ya bir on on beş dakika oradan oynarız. beş dakikada ben konuşurum ama maşallah çoğunda ben konuştum. Ee, yapacak bir şey yok. Mekanı da güzel ha. Ya karakterin ben Batman'le aynı evrende olması bile dikkatimi çekti. Yani sonuçta Batman'le aynı evrende bir çizgi romanı çıkıyor bu hikayenin ve böyle önemli bir karakter iki tane mi oyuna sığdırabiliyorsunuz? Yani ben olsam daha fazla yapardım.
It's made of. I mean, the inside it's white, but you don't even know if it's white because you can't even see the inside.
üçü yapardım, dördü yapardım, bilmiyorum.
So, I mean, it, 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 color is, color is inconsequential.
Giderdi yani.
You don't even have to know what the color is.
Benim düşünceme göre.
Just know that it, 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 oh, there's air inside. There's air inside, but what else is inside? What does the air touch?
Ne diyorsun lan?
Nobody knows what the air touches, but when you hit it, you feel something, and nobody knows what you feel.
Bu adam bu kadar konuşuyor muydu lan burada?
I know what you feel, but I'm not gonna tell you.
Şimdi buraya girdiğimiz anda konu başlayacak zaten.
Hey.
Geçelim. Diyeceklerim dediğim gibi bu kadar. Aslında son partta bunları konuşmak istemiştim. Bu biraz bizim için iyi oldu. Alternatif olarak ee, konudan bahsetmiş olduk. Üçüncü oyun umarım çıkar. Ama yakın gelecekte böyle bir durum gözükmüyor. Özellikle iki oyunun dediğim gibi satış rakamlarından dolayı birazcık da bu durum yaşanıyor.
Jackie.
Ama dediğim gibi satış rakamları da bence şimdi çıkarsa aynı seviyede olmayacak. Yani
The one time Nigel finally takes me out, they destroy the place.
ben daha iyi olacağını düşünüyorum. O zamanki dönemde bu, bu böyle değildi. Dijital oyun dünyası biraz çok gelişti. Ee, platformlar çok arttı.
Jackie.
Tabii benim düşüncem. Şöyle bu mekana geldik hiç oturup bakmadık ya. Bakmadığımız yerlerde partta bakmış olduk valla. Vallahi söyleyeceklerim bu kadar. Umarım üçüncü oyunda karşılaşırız. Benim tahminimce çıkar. Benim tahminimce. Ama ne zaman çıkar bilmiyorum. Ee, diğer bir taraftan da yapımcılar ve şirketlere baktığımız zaman çıkacak gibi gözükmüyor. Ama şöyle bir durum da var. Payday de çıkmayacak gibiydi ama Payday üç çıkacak. Yani bunu da bilin. Ee, böyle bir mesela ona dediler çıkmaz, iki yeterli falan filan ama üçüncü oyun hazırlanmış. Payday üç de yakın zamanda çıkacak
Jackie, boy, are you a sight for sore eyes.
deyip partı sonlandırıyorum. Galiba Payday üçün de ee, bu firmayla alakası var mı? Bir dakika. Çünkü ben haber başlıklarına bakarken Payday'in de çıkıp çıktığını ve e, belki bununla devam edebileceğini söylüyorlar. Yok galiba lan. Var mı?
Mesela Payday'de kocaman bir harita olacağı söyleniyor. Ha bu arada Darkness'ın üçüncü oyununda da şöyle bir açıklama da var. Diyor ki adam, Darkness üçü biz hazırlarken yani daha önce görülmemiş bir harita sistemi üzerine çalıştık diyor iki bin on ikide. Mükemmel bir oyun olacakmış ama olmamış. Yok ya, Payday'in bununla alakası yok galiba. Bir yerlerden bir şey var mıdır bilmiyorum ama yapımcılar aynı değil. Neyse, Payday'in de haberini vermiş o, bilmeyen varsa haberi olsun, iki bin yirmi üçte çıkacakmış. Umarım ertelenmez. Neyse, diyeceklerimiz bu kadar. Umarım Darkness üçüncü oyununda buluşuruz. İlk oyunu oynamak isterim ama P S üç.
Okay. Let's get up to the cemetery.
Bari ilk oyunu bilgisayara getirin değil mi? İlk oyunu da bilgisayarda oynayalım. Mesela ilk oyunu oynarsak çok farklı olduğunu göreceksiniz. Bugünlük benden bu kadar. Elimden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalıştım. Bölüm çok kısaydı. O yüzden ben kendim konuştum daha çok. Ee, eğlenceli video olmuştur umarım.
Thank God you made it, sir.
Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bu kim ulan bu arada? Bu adamı hiç görmedim ben oyun boyunca. Videoyu beğendiyseniz videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olabilir, videoya like verebilir veya video paylaşarak bana destek olabilirsiniz.
Hey, Jackie. How are you? Jackie, I am safe.
Bir sonraki oyunlarda ve oyun partlarında oraya girilmezmiş. Görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın.
Damn, boss.
Haydi eyvallah.